Uzmanlar yazın gelmesiyle birlikte sürücülere araç klimalarının tehlikelerine karşı uyardı. Klimadan gelen havanın doğrudan yüze temasının yüz felcine neden olabileceği açıklandı. Peki yüz felci nedir? Yüz felci, yüzümüzün tek tarafındaki kaslarını kullanmamızı engelleyen bir hastalık. Halk arasındaki söylemiyle şoför hastalığı olarak da biliniyor. Yapılan uzun araştırmalar ve deneyimler sonucunda şoförlerin hep aynı taraftan yüz felci geçirdiği saptandı. Ancak günümüzde araç sürücüleri camdan gelen rüzgardan çok araçlarda bulunan klimalardan gelen havayla yüzün temas etmesi halinde ve özellikle bu hava çok soğuksa bu durum yüz felcini tetikliyor. Peki tedavisi nasıl yapılıyor? Yüz felcinde erken tedavi çok önemli. Hastalar tedaviye ne kadar erken başlarsa o kadar iyi sonuç almak mümkün. Vatandaşlar yüzünde bir kayma ve asimetri fark ettiği an bir an önce bir nöroloji uzmanına başvurarak tedaviye en kısa zamanda başlamalı. Yüz felcinden korunmak için kışın yüzün ve kulakların soğukla temasını engellemek gerekiyor. Sıcak havalardaysa soğuk çalışan klimaları yüzümüzle temasını engellemek gerekiyor.